Evet, tekrar merhabalar. Diş hekimliğinde uzmanlık sınavı soru ve çözümleriyle günün sorusu ve çözümünü sorduğumuz daha önceki soruyu çözeceğiz. Bu arada yirmi sekiz Şubat son yirmi, yirmi üç elli dokuz e, tıpta uzmanlık sınavı ve diş hekimliği uzmanlık sınavı, yani ikisi de birlikte olması lazım. Başvurusu e, yapılacak. Unutmayın. Son başvurusu Sayın Bakan açıkladı. yirmi sekiz Şubat yirmi üç elli dokuz müracaatlarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Sorumuz şuydu. Fossa cranii media'ya açılan foramen aşağıdakilerden hangisidir? Bu iki bin on üç ilkbahar D U S'unda sorulmuş bir soruydu. <clears throat> Soruyu okumuştum daha önce de. Birkaç gün girdi araya. Bir yoğunluk sebebiyle çekemedim. Ee, inşallah şimdi yine çekmeye devam edeceğiz. Şıklara bakalım. Fossa cranii media açılan foramen aşağıdakilerden hangisidir? A. Foramen magnum. B. Foramen jugulare. C. Foramen ovale. D. Foramen cecum. E. Foramen palatinum majus. Tabi aslında e, bilene çok kolay, bilmeyene kafa karıştırıcı bir soru. Önce şunu bilmek gerekiyor. Bazis cranii interna'ya baktığımızda bazis cranii interna'da bulunan üç tane fossa vardı. Fossa cranii anterior, fossa cranii media ve fossa cranii posterior. Ön, orta ve arka diye. Buralarda bulunan delikleri ve nereyle irtibatlı olduğunu bilirseniz bu soruyu çözmek kolaydır. Yani bu kafadaki delikleri e, iyi bilmek gerekiyor. Her, her zaman soru gelme potansiyeli olan yerler. Bu sorunun sonuna doğru e, bütün deliklerden geçen, giren, çıkan yapıları e, anlatacağım inşallah. Şimdi bakalım. Önce fossa cranilere bakalım. Fossa cranii anterior, posterior neresidir? Tabii sorumuzun cevabını söylüyor. Foramen ovale. Neden olduğunu da söyleyeceğim. Şimdi anlatmadan söylemek biraz havada kalacak. Foramen ovale'dir. Sorumun cevabı C şıkkı. Bakalım. Şimdi soldaki görüntüyü, tabii ekrana siz de baktığınız için bazen sağ sol karışıyor. Ekrana siz de baktığınızda solda görünen görüntülere baktığımızda bazis cranii interna'nın üstten görüntüsü, şu doğal kemik hali, bu ortadaki renklendirilmiş hali, bu da sagittal kesitteki hali. Şimdi fossa cranii anterior, fossa cranii media, fossa cranii posterior. Fossa cranii anterior özellikle frontal kemik, ki orbitanın tavan kısmı, etmoid kemiğin lamina cribrosası ve E, sfenoid kemiğin ala minörünün arka kenarları. Bu görüldüğü gibi burada fossa cranii anterior oluşturuyor. Fakat fossa cranii anterior önden arkaya doğru sıralansa da anterior, media ve posterior. Fakat aynı zamanda yukarıdan aşağı doğru da bir sıralanma söz konusudur burada. Yani fossa cranii anterior daha yukarıda, fossa cranii media ortada ve daha ortada. Yani üstten aşağı doğru da ortada, önden arkaya doğru da ortada. Fossa cranii posterior da arkadaşlar yine önden arkaya doğru, hem arkada olduğu gibi yukarıdan aşağı doğru da yine arkada bulunan çukurluklardır. Tabii bunu böyle tanımladıktan sonra fossa cranii media'nın dedik ki ala minor, fos, e, sfenoid kemiğin ala minor'un arka kısmı ile petro, şeyin pars petrosa'nın, temporal kemiğinin pars petrosa'nın margo superior partis petrosa dediğimiz kısmı arasında kalmaktadır fossa cranii media. E bunun arkasında kalan kısmın da daha derinde şu kısma tekabül ediyor bakın. Fossa cranii posterior, yani cerebellum, cerebellum içerisinde barındıran e, kısım. E, fossa cranii media ile çok yakın, e, fossa cranii posterior'la yakın ilişki içerisinde ve foramen magnum'la yakın ilişki içerisinde. E, özellikle beyin sapı ve cerebellumun e, boz kaçaklarında intrakraniyal e, basıncın arttığı ya da azaldığı durumlarda risk teşkil eden bir durum oluşturmaktadır bu. Dolayısıyla tekrar hızlıca bir sayacak olursak şu renkli kısımda fossa cranii anterior, fossa cranii media, fossa cranii posterior. Burada da fossa cranii anterior, media, posterior yukarıdan aşağı doğru. Şimdi bakalım sorumuzdaki, bakın burada artık basis cranii interna'nın içerisinde bulunan, görünen, üstten baktığımızda gördüğümüz delik ve geçitleri görüyorsunuz. Fossa cranii anterior, fossa cranii media, fossa cranii posterior. Şimdi bakalım şıklarda geçen foramen magnum. Foramen magnum A şıkkındaki nerede bulunuyor? Fossa cranii posterior'da bulunuyor. Bakın burası foramen magnum'dur ve fossa cranii posterior. Şu kırmızıyla kabaca gösterdiğim yerde bulunmaktadır foramen magnum. Dolayısıyla foramen magnum nereye açılıyormuş? Fossa cranii posterior. Sorumuzun cevabı değil. Foramen jugulare'ye bakalım. Foramen jugulare'de bakın hemen şurada görünüyor. Oksipital kemikte bulunan insula jugularis ile temporal kemikteki insula jugularis'in oluşturduğu bir deliktir foramen jugulare. Dolayısıyla bu da fossa cranii posterior açılmaktadır. Sorunun cevabı bu da değil. Çünkü mediaya açılanı soruyordu. Foramen ovale'ye bakalım. Neredeymiş foramen? Foramen ovale burada. Bakın nerede bulunuyor? Şu kabaca hatlarını çizdiğim fossa cranii media.
Dolayısıyla sorumuz neydi? Fossa cranii media açılan delik hangisidir? Foramen ovale, oval delik olarak bildiğimiz pardon e, delik arkadaşlar ki nervus mandibularis geçiyor, bunu birazdan söyleyeceğim. Dolayısıyla fossa cranii media'da bulunan bir deliktir. Burada bakın sınırında foramen lacerum, foramen rotundum, fissura orbitalis superior, bunlar da hani foramen spinosum keza bunlar da yine fossa cranii media sınırları içerisinde olası. Fossa cranii posterior'da neler bulunuyor? Bir önce söylemiştik, foramen jugulare var, meatus acusticus internus'un, porus acusticus internus'u, yine canalis nervi hypoglossi dediğimiz kanal hakeza burada bulunmaktadır. Dolayısıyla fossa cranii posterior'da bunlar bulunuyor. Fossa cranii anterior'a bakalım. Burada foramen cecum, yine şurada lamina cribrosa ossis ethmoidalis dediğimiz kısımda foramina cribrosalar bulunuyor. E, dolayısıyla burada nervus e, olfactorius adını verdiğimiz olfaktör sinirler buradan geçmektedir arkadaşlar. E, dolayısıyla bu ikisi de nerede bulunuyormuş? Fossa cranii anterior'da, fossa cranii posterior'da olanları söyledik. Sorumuz cevabı foramen ovale'ydi. Peki foramen cecum nerede? Biraz önce gösterdim, bir daha tekrarlayalım. İşte burada görülüyor. Hemen crista galli'nin e, şurada görüldüğü frontal kemikteki e, tam birleşme noktasında burada bulunan bir e, deliktir. Foramen cecum dediğimiz delik. Diğeri neydi arkadaşlar? Foramen palatinum majus. Buna da bakalım. Foramen palatinum majus. Bakın burada basis cranii externa'nın alttan görüntüsü, bazal kısmından görüntüsü. Şurada görünüyor. E, sert damak biliyorsunuz ön tarafı maxillaki, maxillanın processus palatinusları ile oluşturulurken arka bir bölü üç, bir bölü dört, bir bölü dörtlük kısmı ise e, etme, şeyin palatin kemiğin lamina horizontalisi tarafından oluşturmaktaydı. Ve burada görülen deliğin adı da görüldüğü gibi foramen palatinum majus, yukarı doğru canalis palatinus majus olarak karşımıza çıkıyordu. Tabi bunun fossa cranii media ile hiçbir alakası yok. Fossa pterygopalatina'da biliyorsunuz e, ganglion pterygopalatinum bulunmaktadır. Buradan aşağı doğru maxilla, e, sphenoid kemiğin processus pterygoideus'u ve palatin kemik ki bunların arasında pterygomaxillaris dediğimiz bir yarık da bulunuyordu. Ve burada görüldüğü gibi kanalın içerisinde canalis palatinus majus seyrediyor. Dolayısıyla bu fossa cranii, e, fossa pterygopalatina'ya açılmaktadır. Bu nervus petrosus major adını verdiğimiz yapı. Tabii bu şurası basis cranii interni. Burada bakın fissura orbitalis superior'dan nervus ophthalmicus, foramen rotundum'dan nervus maxillaris, foramen ovale'den nervus mandibularis geçerdi. Bunu daha önceki sorularda da çözmüştük. Burada fossa pterygopalatina'da bulunduğu ganglion bulunuyor. Bunun bağlantıları var nervus maxillaris'e ve nervus palatinus majus olarak ki minus de aşağı doğru devam ediyor.
Dolayısıyla e, foramen palatinum majus da fossa pterygo kanal vasıtasıyla fossa pterygopalatina ile bağlantılıdır arkadaşlar. Evet. Sorunun şıklarını söyledik. Cevabımız foramen ovale. Soruyu bu şekilde çözmüş olsak da şu bazı kraniden baktığımız, bazı krani eksternadan baktığımızda görünenler ne? Foramen incisivum görünüyor açıklıklardan. Foramen palatinum majus görünüyor. Foramen palatinum, foramina palatinum şurada min, minus görünüyor. Foramina palatina minora çoğul olarak da söylüyorum. Yerleri değişebiliyor bunların. Ondan sonra şurada fissura orbitalis superior görün, e, fissura orbitalis inferior, pardon superior diyorum. Inferior buradan görünüyor. Ondan sonra foramen ovale hakeza görünüyor. Foramen lacerum görünüyor. Foramen spinosum görünüyor. Ee, başka ne görünüyor? Şurada foramen stylomastoideum, işte proses şurada daha güzel görünüyor. E, processus styloideus ve processus mastoideus arasında foramen stylomastoideum ki nervus e, facialis buradan çıkacak. Şurada fissura petrotympanica hakeza görünüyor. Yani buradan burada görünüyor. Ee, şurada foramen jugulare görünüyor. Şurada canalis caroticus'un apertura externa canalis carotici dediğimiz kısmı görünüyor. Burada foramen magnum görünüyor. Şurada fossa condylaris'te canalis condylaris görünüyor. Dolayısıyla buradaki e, dıştan baktığımızda görünen yarık ve delikleri söylemiş olduk. Şimdi bir de e, pardon şöyle devam edelim. Burada tabii şeyi söylemiştik. Nervus e, palatinus majus'u e, yine burada fossa pterygopalatina'ya bağlantısını nervus palatinus major'un ve minor'un göstermiş olduk. Yani fossa cranii media ile bir bağlantısı yok. Onu göstermek için koyduğumuz bir görüntü. Şu görüntü e, arkadaşlar bunu büyüterek anlatmak arzusundayım. Daha iyi anlaşılsın ve görülebilsin diye. Bakın burada bazı crani externa ve interna, sağda bazı crani externa, solda ise bazı crani interna görünüyor. Şöyle başlayalım. Bakın burada bütün geçitler, delikler e, bulunuyor. Tekrar etmekte fayda var. Buradan sü sürekli soru geliyor ve buradan soru çıkma potansiyeli çok çok yüksektir. Bakın canalis incisivus ne geçiyormuş? Nervus palatinus, nasopalatinus ve arteria nasopalatina geçiyor. Hemen geriye doğru devam edelim. Bakın nervus palatinus, şurada ne, e, foramen palatinum majus dediğimiz, şurada foramina palatina minora dediğimiz delikler fazla olabiliyor biraz. Dolayısıyla nervus palatinus, e, nervus palatinus majus ve arteria palatina major buradan geçiyor. Nereden geçiyor? Ve foramen palatinum majus'tan geçiyor arkadaşlar. Burada yine foramina palatina minora dediğimiz kısımdan da arteria ve nervus palatinus minoresler geçmektedir arkadaşlar. Şurada fissura orbitalis inferior görüyorsunuz. Şurada foramen ovale ki buradan nervus maxillaris, nervus mandibularis geçiyor pardon. Şurada e, Foramen lacerum'u görüyorsunuz. Tabi burada şurası foramen lacerum, şurada e, nervus petrosus profundus'u, pardon şu ve nervus petrosus major'u görüyorsunuz şu iki yapıyı. Şurada foramen spinosum görünüyor. Arteria meningea media buradan geçiyor. Ve nervus mandibularis'in e, meningeal bir dalı buradan geçiyor. Şurada çok önemli. Bakın şu processus mastoideus ve processus styloideus arasında foramen stylomastoideus dediğimiz, dediğimiz yapı ki buradan nervus, mast, e, nervus facialis geçiyor ve arteria stylomastoidea geçmektedir arkadaşlar. Nervus facialis ile beraber. Şurada bakın hemen e, çene ekleminin hemen arkasında fissura petrotympanica bulunmaktadır ve buradan korda timpaniki çok önemli bir sinir. Hem tadın alınması hem de parasempatik lifler taşıması açısından ve beraberinde arteria tympanica anterior geçmektedir. Fissura petrotympanica dediğimiz Blasser ya da diğer ismi buradan geçmekte. Şurada bakın canalis caroticus dediğimiz ki bunun solda da içte seyri var. Onu da birazdan anlatacağım. Canalis caroticus'tan arteria carotis interna, apertura externa canalis carotis dediğimiz kısımlar canalis caroticus'tan arteria carotis interna, şah damarının beyni besleyen kısmı. Etrafında sarı böyle ağ şeklinde görülen de plexus caroticus internus'tur. Bu ganglion cervicale superius'taki postganglionik liflerin oluşturduğu sempatik bir sinir halkasıdır. Ve bu nervus petrosus profundus vasıtasıyla vidian sinire katılacaktır. Evet, şurada bulunan büyük deliğe bakalım. Bakın şurada, pardon, şöyle. Foramen jugulare, bakın burada nelerin geçtiğini tek tek şu büyük olan foramen jugulare'de büyük mavi olanı vena jugularis interna arkadaşlar. Şurada nervus glossopharyngeus, nervus vagus, nervus accessorius. Şurada bakın dokuz, on, on bir buradan beraber sıralı şekilde nervus glossopharyngeus, vagus, accessorius üçü birlikte. Yine şurada nervus e, sinus petrosus inferior, şu maviyle görülen sinus petrosus inferior herkese geliyor. E, yine arteria meningea posterior'da bakın şurada hemen onun yanında görülen diğer bir e, arter dalı. Dolayısıyla burada e, hem apertura externa canalis carotis yani arteria carotis interna'nın girdiği kanal ve foramen jugulare'den de demek ki vena jugularis interna dokuz, on, on bir yani nervus glossopharyngeus, vagus accessorius ve sinus petrosus inferior ve arteria meningea posterior geçti. Özellikle dokuz, on, on bir unutmayın, bunlar soruldu, sorulmaya devam edecek. Devam edelim aşağı doğru bas cranii externa'da görülen yapılar. Bakın burada şurayı söyleyelim. Bakın bunlar emissar venler. Vena emissaria mastoidea dediğimiz kısımdan foramen mastoideum'dan giriyor. Yine Burada hemen e, canalis fossa condylaris'te canalis condylaris e, bulunmakta ve buradan da vena hemisphaera condylaris geçmektedir. E, yine şurada bakın canalis hypoglossi dediğimiz ki buradan girecek, işte oradan çıkacak. Burada bu yapı olduğu için bir görünmüyor ama e, canalis hypoglossi ki buradan e, nervus hypoglossus geçmektedir ve e, canalis nervi hypoglossus'tan e, nervus hypoglossus'la beraber e, venous bir e, vena e, nervi hypoglossi dediğimiz venoz bir plexus'ta geçmektedir arkadaşlar. Ama e, temel olarak e, canalis nervi hypogloss'tan nervus hypoglossus'un geçti. on ikinci kraniyal sinir geçti unutmayalım. İşte şurada görülen büyük delik, soruda da vardı şıklarda, foramen magnum ne geçiyor? Foramen magnum'dan temel olarak medulla oblongata'nın medulla spinalis'te devamı şeklinde ki yani sınırdır bu. Foramen magnum'un üstünü foramen e, medulla oblongata altını medulla spinalis oluşturmaktadır. Ama neler vardır? Burada bakalım. Şöyle nelerin geçtiğini de burada sıralı bir şekilde görmektesiniz. E, şuradan vena spinalis ki hemen şurada venini görüyorsunuz. Spinal ven, medulla spinalis'in. Arteria spinalis anterior, bakın şurada önünde görülüyor. Yine arteria spinalis posteriorlar, bakın bu anterior tektir, posteriorlar çifttir. E, spinal cord yani medulla spinalis komple kendi görülüyor zaten. E, nervus accessorius'un bakın burada keza e, bunun içerisinde seyreden parçası. Arteria vertebralis de bakın zaten bu ön tarafta yukarı doğru seyredecek ve e, arteria basilaris'i oluşturarak e, beynin beslenmesini, arka taraftan beslenmesini sağlamış olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim e, basis cranii interna kısmındaki görünen yapılara. Üstten bak, yani üst içten görünüm bu. Buradan baktığımızda şurası etmoid kemiğin lamina cribrosa dediğimiz kısmı, şu görünen kısmı, şöyle yapayım. E, buradan arteria ethmoidalis, anterior, posterior ve nervus olfactorius, şu gördüğünüz nervi olfactoria dediğimiz yapılar, fili olfactoria da bunlar ki bulbus olfactorius'a gelecek. Bunlar koku sinirleridir. Sonrasında bakın şurada canalis opticus'tan nervus opticus ve arteria ophthalmica, yani ikinci görme siniri ve onu besleyen arteria seyredecek beraberinde. Sonrasında şurada fissura orbitalis superior. Bakın burada e, alttan baktığımızda fissura orbitalis inferior'u görürsünüz ki burası orbitayla e, fossa infratemporalis'in bağlantısını sağlar iken, çünkü soru olarak geldi bunlar. Burası da fissura orbitalis superior'e ne kadar görünmese de e, buradan geçen yapılar var. Burası da orbi, şeyle, orbitayla fossa cranii mediana'nın irtibatını sağlamaktadır. Evet, burada görüldüğü gibi fissura orbitalis superior'dan bakın burada sıralanmış vaziyette vena ophthalmica superior, E, şurada nervus lacrimalis, nervus frontalis burada sırayla görülmekte ki bunlar nervus ophthalmicus'un dalları. Nervus trochlearis'i göreceksiniz. Dördüncü kafa çifti. E, yine nervus abducens hemen onun yanında seyretmekte. Nervus oculomotorius yani üç, dört, beşin de dalları geçiyor arkadaşlar buradan. Yani nervus oculomotorius, nervus trochlearis, nervus abducens ve e, nervus ophthalmicus'un dalları geçiyor. E, ve nervus nasociliaris. Evet, burada görülenler sırasıyla neler geçti, fissura orbitalis superior'da neler geçtiğini görüyorsunuz. Sonrasında bakın şurada e, hemen foramen rotundum'u görüyorsunuz. Nervus trigeminus'un ön, e, en öndeki dalıydı. Ki buradan foramen e, rotundum'da nervus maxillaris geçmekteydi. E, fossa pterygopalatina'ya gidecek. Oradan orbitanın alt duvarında kendine ait sulcus nervi infraorbitalis ve canalis nervi infra, canalis infraorbitalis'e pardon. Sonrasında foramen infraorbitale'den yüzün ön tarafına çıkıyor idi bu. Evet, şurada görülen foramen ovale arkadaşlar, buradan nervus mandibularis geçmektedir ki sorumuzun da cevabıydı bu. Yani e, foramen ovale fossa cranii media ile irtibatlı ve içerisinde nervus mandibularis geçiyor. Önceki sorularda da içinde ne geçti sorulmuştu. Dolayısıyla yani diş hekiminin en önemli alanları bunlar. Dolayısıyla bunları tek tek söylememin sebebi de bu arkadaşlar. E, nervus petrosus minor'de hakeza burada nervus e, mandibularis geçiyor ve nervus petrosus minor'de görüyorsunuz. Bakın burada e, şurada görülen canalis caroticus'ta bakın arteria carotis interna şurada dıştan girdiği, burada da işte artık yukarı doğru dirseklenmesini ve sinus cavernosus'a girecek. Dolayısıyla arteria carotis interna etrafında plexus caroticus internus bulunmaktadır. Bu dediğim gibi ganglion cervicale superius'un postganglionik sempatik lifleridir arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi foramen spinosum, arteria meningea media'yı unutmayın. Bu hep soruluyor demiştim. E, pterion dediğimiz nokta biliyorsunuz parietal kemikte e, özellikle parietal kemik, frontal kemik, sfenoid kemik, temporal kemik tam birleşme noktasına pterion dediğimiz bir landmark vardı ki kafa travmalarında kanama ihtimali çok yüksek olan bir arterdi ki arteria maxillaris'in e, dalıdır bu. Arteria meningea media. E, dolayısıyla şurada da e, ramus meningeus adını dediğimiz, verdiğimiz e, nervus mandibularis'in meningeal bir dalı bulunmaktadır arkadaşlar. Evet, şurada iki tane e, şurada iki tane şey görüyorsunuz. Bakın nervus petrosus major ve minor'un şöyle indireyim. Nervus petrosus major ve minor'un hem yarıklar hem olukları görülüyor. Hiatus nervi petrosi minoris ve majoris'i görüyorsunuz. Dolayısıyla bunların işte devamında da sulcus nervi petrosi majoris ve minoris olarak karşımıza çıkacaklardı. Bunlardan bu nervus petrosus major, nervus facialis'e ait olan E, parasempatik lif taşıyan bir dal ikti. E, nervus petrosus minor de bu da nervus glossopharyngeus'a ait olan e, bir parasempatik lif taşıyan e, daldı arkadaşlar. Dolayısıyla ikisini de görmüş olduk. Yine burada şurada görülen foramen şurada hemen e, meatus acusticus internus görünüyor. Burada arteria vena labyrinthi görünmekle beraber nervus e, facialis ve nervus vestibulocochlearis dip dibe hemen seyrediyorlar bunlar. Bir tanesi sekizinci kraniyal, bir tanesi yedinci kraniyal sinir. yedi ve sekizi görüyorsunuz burada. Şurada yine foramen jugulare, biraz önce saydığımız yapıların hepsi. Bakın vena jugularis interna'yı görüyorsunuz. Şurada görülen yapı. E, dokuz, on, on bir buradan nervus glossopharyngeus ve vagus ve accessorius buradan e, seyretmekte. Ve arteria meningea posterioru hakeza şurada görüyorsunuz. E, sinus petrosus inferior da şurada görülmektedir. Evet, bu e, foramen jugulare'den bazı krani externa'da da bazı krani interna'da görülen yapıları böylelikle saymış olduk arkadaşlar. Dolayısıyla e, bunları hatırlamak, e, kafada tutmak önemli bir iştir. E, gerçekten kafaya kafada giren çıkan yapıları e, bilmesi bir DUS ya da TUS öğrencisinin büyük avantaj sağlayacaktır. Dolayısıyla sorumuza gelecek olacak soru, sorumuza gelecek olursak sorumuz şuydu ki fossa cranii media açılan foramen aşağıdakilerden hangisidir? E, foramen ovale cevabımız. Sebeplerini, nedenlerini söylemiştik. Cevabımız C şıkkı foramen ovale'dir. Foramen ovale fossa cranii media'ya açılmaktadır. Ee, Kısa bir soru ama uzun bir çözüm oldu. Sizlere kalıcı bir bilgi sunmak için çabalamış olduk. Kendinize iyi bakın. Başka bir soru ve çözümünde bulunmak temennisiyle Allah'a emanet.